Baba. Baba. Beni neden hastaneye yatırdın baba? Oğlun geldi baba. Gelmez dedin.
Ne babası?
Geldim baba. Babacık, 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 babacık. Su var mı baba su?
Ne babası oğlum, manyak mısın?
Su.
Al su.
Çay var mı çay, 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 çay. Çay, kaynar çay, kaynar çay. Baba.
Nereden kaçtın sen? Bir yerden mi kaçtın?
Kaçtım. Evet evet. Hastaneden kaçtım ama beni sen yatırmışsın.
Hangi hastane oğlum?
Baban, baban yatırdı dediler.
Polis arayayım götüreyim seni.
Ben geldim babacık. Neden beni yatırdın? Beni anlıyor musun?
Al su. Hangi hastane söyle.
Su içmek istiyorum ama aynı zamanda ağzım yansın istiyorum. Anlıyor musun beni?
Al içireyim sana. Tamam sakin ol, polis arayacağım bak.
Anlasana beni ha.
Nereden kaçtın sen?
Telefonla seninle konuşmak istiyorum ama aynı zamanda karşımda kimse olsun istemiyorum. Anlıyor musun beni? Bu ne? Su, su. Bir lira, bir lira var mı?
Al.
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Bir lira, bir lira. Babacık, babacık. Ben senden para istemedim ki babacık.
Sen dilenci misin? Neysin? Ne yapıyorsun burada?
Babacık.
Ne babası oğlum? Benim senin yaşında oğlum yok.
Nasıl? Kaç yaşındayım ben?
Benim yaşımda adamsın.
Kaç yaşında oğlum var babacık?
Benim beş yaşında oğlum var. Ben otuz altı.
Ben zaten ben beş yaşındayım babacık. <laughs> Ben beş yaşındayım. Sen tanımadın mı oğlunu?
Sen nereden kaçtın? Seni çağırayım bak.
Ben ben Bakırköy'den kaçtım.
Polis arıyorum bak.
Hastaneden kaçtım. Yanına geldim. Babacık, babacık bu ne?
Polis arayacağım bak şimdi.
Su, su.
Al suyu al tamam.
Ay su. Ay kudurur muyum bunu içersem? Kudurur muyum? Kudurur muyum babacık?
Nereden geldin sen ya?
Oğlundan korkma babacık.
Ya ne oğlum oğlum? Ne, ne babası? Benim oğlum oğlum yok.
Nasıl yok? Sen red mi ettin beni acaba?
Kaç yaşında adam? Benim, benim yaşımda adamsın. Nasıl oğlum?
Beş yaşındayım ben, beş yaşındayım. <laughs> Aa, aa suyumu aldı babacık. Babacık.
Ya al oğlum suyunu işte. Al suyunu iç.
Babacık bana oğlum dedin. Babamsın işte. <laughs>
Tövbe tövbe yok. Benim senin yaşında bir oğlum yok ya.
Sever misin beni babacık? Beni sever misin?
Tamam.
Seversen gideceğim, tamam. Söz.
Tamam gideceğim bak.
Söz verdim babacık.
Allah kimse yok mu? Polisi çağıracağım ya.
Babacık sev beni.
Al tamam seveyim seveyim.
Hi, hi, oy, oy, amanin, amanin, hi, hi.
Tamam kendine gel.
Babacık beni çöz. Babacık.
Çözemem ben. Sen ne çözeceğim ben seni?
Babacık beni çöz babacık. Beni çöz babacık.
Hasta bu adam, kimse yok. Polis çağırayım ya.
Babacık beni çöz. Bir lira, bir lira var mı bir lira? Bir lira var, bir lira.
Bir de al bir lira vereyim.
Bir lira var.
Hadi git başımdan. Beni rahat bırak. Al bir lira vereyim.
Babacık beni bir lira.
Git beni rahat bırak.
Bir lira.
Al.
Bir lira bozuk para.
Hadi rahat. Sen nereden ya? Seni polis arayacağım bak.
Kağıt bir lira istedim ben, sen bana bozuk verdin. Kağıt.
Kağıt bir lira yok oğlum. Kağıt, kağıt para mı kaldı bu zamanda?
Bu ucuz. Para, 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 para. Kaynar çay var mı? Kay Su düştü babacık, su düştü, su düştü babacık, su düştü, su düştü, su düştü.
Tamam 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 sus alacağım. Tamam. Tamam oğlum sus alacağım.
Tamam, al, al, al.
Oh. Suyum düştü, suyum.
Al yeter Yusuf bak millet yapıyor.
Babacık suyum geldi, suyum geldi.
Sen nereden biliyorsun şimdi? Polis, polisi arayacağım şimdi.
Paralar iki lira, iki lira oldu, iki lira. Para düştü.
Al.
on lira, on lira. Ay, zenginsin.
Oğlum nereden biliyorsun on lira olduğunu? Sen deli, sen deli misin?
Zenginsin, zengin. Ha?
Hastanede falan mı kaçtın?
Ha?
Nerede?
Ha? Bakırköy Akıl ve Sağlık ve Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden.
Gel seni götüreyim taksiyle.
Götür. Çöz beni, çöz.
Polis arayayım, ambulans arayayım.
Babacık.
Çözemem seni böyle. Gel seni götüreyim, ambulans arayayım götüreyim seni.
Babacık. Beni çöz.
Tamam sakin ol. Çözemem oğlum.
Babacık. Beni çöz babacık, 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 babacık. Babacık on lira burada, bir lira yerde. on lira, on bir, on iki, on iki, on üç lira.
Hadi git oğlum sen. Al on bin liranı tamam hadi git.
Hi, elli lira oldu, elli lira, elli büyük lira.
Hadi git, git şuradan yoksa polis çağıracağım bak.
Polis mi? Polis yok baba. Polis yok, polis yok, polis yok.
Sakin ol sakin.
Polis yok, polis yok.
Milleti başımıza toplayacağız şimdi bak hadi git.
Polis yok, polis. Çikolata yok. Çikolata yok sana. Şapşal, şapşal, aptal, aptal, aptal.
Ne çikolata?
Çöz beni, çöz.
Çözemem ben seni. Ben niye çözeceğim seni ya?
Babacık beni çöz. <laughs> Baba, babacık, babacık ittiriyor beni. Ah, ay babacık, ah, babacık ittiriyor beni. İttiriyor. Ah, nereye, nereye?
Buradan hadi.
Nereye gideyim?
Ya işim gücüm var benim. Seni mi şey yapacağım ya?
Babacık gel, babacık gel, babacık gel. Aa, aa, annecik babacık, annecik babacık.
Ne anneci abi, ne diyorsun?
Yakaladım annecik babacığı. Nasılsınız?
Manyak mısın abi?
Siz beni hatırlamadınız mı oğlunuzu?
Ne oğlu abi ya?
O gece korunmadınız, ben çıktım. <laughs>
Manyak bu ya.
Bir lira var mı? Bir lira.
Ne biliyorsun?
Yok bir lira abi.
Aa, çay var mı çay? Çay var mı? Çay. Çay. Kaynar çay.
Çay var, simit var, neye bak?
Aa, Kuzey. Kuzey Güney.
Ya aynen aynen.
Ne kuzey abi?
Hatıra imza verir misin Kuzey abi? Çay çay kaynar çay var mı?
Mafya mı lan bu?
Aa, benim babam Kuzey miymiş?
Al.
Abi ne kuzeyi, ne diyorsun?
Abi yürü git işine yapıyorum.
Cemre benim karım lan. Cemre benim karım lan. <laughs> Cemre benim karım lan.
Deli lan amına koyayım.
Aa, deli değilim ben. Siz öyle dediniz, beni akıl hastanesine yatırdınız.
Abi bu kıyafetle bir döverler bak seni ha.
Aa, beni dövmesinler.
Abi nerede?
Ben beni sığınağa alın, sığınaklara kaçalım, sığınaklara. Hii, hii.
Manyak mısın abi?
Sizin oğlunuz olmak istiyorum ama aynı zamanda aynı soyadı taşımak istemiyorum.
Ya abi
Ne
Anlıyor musunuz beni?
siktir git işine ya.
bu, şaka mı abi?
Siz neden böyle bana yapıyorsunuz?
Dalga mı geç?
Kaynar çay var mı?
Ya siktir git abi.
Kuzey abi, neden böyle gerildin Kuzey abi?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Kuzey abicik, Kuzey babacık, Kuzey
Ya yürü.
Vallahi dalga mı geçiyorsun abi?
babacık neden üstüme geliyorsun? Elim kolum bağlı diye mi böyle yapıyorsun? Beni çöz babacık, beni çöz babacık, beni çöz babacık.
Çıkar abi.
Ya yürü git.
Babacık bana vurdu. Aa, ınga, ınga, ınga.
Ya yürü siktir git yürü ya.
Bana öyle şey yapmayın babacıklar, annecikler. <laughs>
Manyak.
Gülmek istiyorum ama aynı zamanda gözümden yaş aksın istiyorum. Anlıyor musunuz beni?
Gel gidelim arkaya akıtayım ben gözünden ya.
Arkaya gidip ne yapacağız babacık? Ben beş yaşındayım daha.
Deneyelim istiyorsun.
Beni dövecek misin? Başka şeyler mi yapacaksın babacık?
Kardeş yapacağız.
Annecik? Kardeş mi yapacaksınız?
Aynen.
E ben ama akıl ve ruh hastalıkları hastanesinden kaçtım.
Son istemiyor mu zaten? Tamam arayalım gelsin alsınlar o zaman.
Hangi numarayı?
Alsınlar abi. Arayalım mı?
Arayayım ambulans gelsin ama.
Siz kimsiniz? Ben neredeyim?
Babacık diyordun demin.
Annecik, babacık, babacık, annecik.
Köy burası abi.
<laughs> Kuzey, ben geldim ha. Güney geldi.
Abi vallahi git başkasına yap ya, başkasını çek.
Abi ne güneyi ne kuzeyi.
Cemre benim karım lan. <laughs> Cemre benim karımla. <laughs> Migara var mı migara? Migara.
Var abi.
Migrene.
Migara. Ha, migara verir misin migara?
Versene.
Migara, migara.
Verirsem gideceksin mi?
Migara.
Şaka mı diyorsun?
Gel mi abi?
Gideceğim, gideceğim.
Yemin et.
Yeminle.
Vallahi gideceğim bak.
Vallahi gideceğim babacığım, gideceğim.
Gerekirsen vereyim. Vallahi siktir git lan.
<laughs> Gidin, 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 gidin. Migara sağlığa zararlıdır. Doğru mu?
İçme o zaman. Niye istiyorsun onu?
Sabah
Sağlığa zarar olsun istiyorum. Anlıyor musun beni?
Allah Allah.
Sigara içmek istiyorum.
Atla şurada deniz var, atla o zaman sağlığını
Denize gireyim istiyorum ama aynı zamanda üşümek istemiyorum babacık. Anlıyor musun beni?
Zamanla alışırsın.
Alıştırıyorlar mı? Cugara verir mi?
Alıştırıyorlar abi.
Cugara, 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 cugara.
Al. Al siktir git sonra hadi ama.
Ver çakma ver.
Çok çok çok, ölümde çok çok.
Yok çakmak sen.
Yakın yakın lütfen yakın lütfen yakın lütfen.
Yakarsam gideceksin mi? Bak yemin ettim.
Yakacağız gideceğim gideceğim.
Gel ama. Tamam hadi.
Babacık.
Vallahi hadi.
Tamam hadi siktir git abi.
Verdim bak sigarayı da verdim, hadi git artık.
Babacık. Babacık sigara sağlığa zararlı, bana niye verdin? Babacık.
Amına koyayım kendin istedin ya.
Babacık.
Ya abi siktir git işine ya.
Beni çözsene babacık.
Harbi kaçtın mı lan hastaneden?
<laughs> Kaçırdınız beni.
He?
Delirttiniz beni.
Kim delirtti seni?
Babacık.
Hadi abi vallahi bak verdim, işim gücüm var, hadi evde bekliyorlar ha. Ne yapıyor lan?
Yok oğlum ya.
Senin gözlerin neden mor?
Mor mu?
<laughs>
Senin gözlerin niye kırmızı?
Çünkü seni yemek için. Anlıyor musun beni?
Allah Allah. Bak siktir git vallahi vurdum öldürürüm seni.
Mıgara verdin bana mıgara. Bacak kadar çocuğa mıgara verdin.
Ya gel gidelim abi.
<laughs>
Allah. Manyak mısın lan?
Ya abi siktir git.
Üstünüze gelirim ha. Beni çözün. Beni çözün ha.
Ya siktir git başkasına çözeceksin ya.
Beni çözün, sigara verdin ağzıma benim.
Arayalım mı ambulans?
Bana bir beron düştü bak, migara düştü. Migara.
Ya siktir git şuradan amına koyayım, deli misin nesin ya?
Migara. Düştü. Allah Allah, acaba neyim ben? <laughs> Beni yatırmadın mı akıl hastanesine? Bana öyle şey yapma babacık. Bana öyle şey yapma.
Ne olacak?
Bir lira var mı bir lira? Bir lira bir lira.
Yani bir
Ya siktir git
Beni çöz.
lirası abi.
şuradan ya.
Beni çöz.
Ya
Beni çöz. Beni çöz. Beni çöz. <laughs> Beni çöz. Dur kamera şakası dur. Dur kamera şakası. Abi eşek şakası yaptık sana. Normalim. <laughs> Deli değilim. <laughs> Kamerada.
Abi böyle şaka mı olur ya? Sen nereden bunun deli kıyafetini şimdi? Ödüm patladı dedim, deli hastanesinden mi çıkmış? Nereden çıkmış gelmiş?
Haklısın abi, özür dilerim valla.
Böyle şaka mı olur? Yüreğim heyecan var bir de kalbim küt küt attı.
Paran da orada kaldı. Hem paranı al abi, suyunu da al.
Para, paramı alayım bari.
Huzurunu bozduk, özür dilerim.
Tamam yok önemli.
Abi hakkını helal eder misin?
Helal olsun ya.
Bu video yayınlanabilir mi abi?
Yayınlan tabii canım ben.
Eyvallah abi, iyi bak kendine, kusura bakma tekrardan.
Sağ ol, sağ olun.
Görüşürüz.
İyi günler.
Eyvallah, sağ olasın. Dur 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 kamera şakası dur. Durun lan, dur kamera şakası dur.
abi ya.
<laughs> Dur kamera şakası.
Abi zaten baksana kıydığından kıyafetine amına.
Korktum amına koyayım. <laughs>
Manyak mısın, deli misin?
Kardeşim kusura bakmayın ya. Hani böyle bir eşek şakası yaptık.
Abi vallahi eve gidiyordum, orada uçamış aldım bu işi amına.
Abi vallahi vuracaktım ha.
Deli değilim. Normal bir insanım. Normal bir vatandaşım.
Vallahi korktum dedim bir şey içti herhalde. Bak üstümüze gidiyor amına koyayım, deli misin dedim.
Yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın.
Neyse abi sorun yok.
Ee, hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun abi.
Helal olsun.
Eyvallah. Bu video yayınlanabilir mi?
Yayınlansın
Yayınlansın abi.
Eyvallah.
abi, sorun yok.
Çakın abi yumruğu. Abi iyi bak kendinize. Görüşürüz. Kusura bakmayın
Eyvallah.
Eyvallah abi.
tekrardan. Eyvallah.